Evet, Eminönü Meydanı bugün çok tatlı bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor sevgili izleyenler. Baklava Festivali kapsamında Türkiye'nin en iyi ustaları altın oklava için yarışıyor. 11. Tarihi Yarımada Baklava Festivali'ni arkadaşımız Gizem Türemen izliyor. Gizem, sendeyiz.
Eminönü'nde en tatlı festival düzenleniyor size dediğiniz gibi, çünkü tarihi Yarımada Baklava Festivali'nin 11.si düzenleniyor. Eminönü Meydanı'nda şu anda Türkiye'nin dört bir yanından farklı baklava ustaları geldi. Burada baklavalarını açtı. Az önce yarışmaların sonuna geldi ve şu anda ustaların o açtığı baklavalar dağıtım gerçekleşiyor. Kameraman arkadaşım İbrahim Toz Bey size o alanı gösteriyor. Fatih Eminönü Meydanı'ndayız şu anda. Tek tek baklavalar kutulandı ve gelen katılımcılara, festivale katılanlara tek tek ikram ediliyor. Sabah saatlerinden itibaren 11.30'da başlamıştı bu festival. Daha sonrasında Türkiye'nin dört bir yanından gelen 40'ı aşkın baklava ustası öncelikle kollarını sıvadı. Aralarından seçilen 4'ü finale kalmıştı. O finale kalan 4 usta kolları sıvadı. En iyi baklavayı yapabilmek için saat 1'de düzenlenmişti ve ardından bitti. Aralarında en iyi yapan birinci seçildi ve onların o açtığı tarifler üzerine yaklaşık 27 çeşit baklava yapılmıştı ve işte ustaların o yaptığı baklavalar şu anda Eminönü Meydanı'nda düzenlenen baklava festivalinde buraya katılanlara ikram ediliyor. Peki ne kadar bir ikramdan bahsediyoruz? Yaklaşık 2 ton baklava bugün Eminönü Meydanı'nda dağıtılacak. Çok büyük yoğunluk var, katılım çok yüksek. İbrahim Toz Bey size gösteriyor o kuyruğu. Tabii daha önceki senelerde bir takım izdiham görüntülerine şahit olmuştuk baklava dağıtımı sırasında. Bu yıl onun önüne geçilmesi adına böyle bir sistem kurulmuş. Fatih Belediyesi tarafından demir korkuluklar kullanılmış ve herkes tek tek sıraya girsin ve baklavalarını tek tek alsın diye belki de çok uzun süredir bekliyorlar baklava alabilmek için. Ben de bir mikrofon uzatmak isterim. Baklava ikramını almaya gelen buradaki katılımcılara memnunlar mı? Merhabalar efendim, baklava almaya geldiniz. Nasıl geçiyor gününüz?
Teşekkür ederim. Güzel geçiyor. Pazar günü güzel güneşli bir gün. Tatlı da buradayken tatlı yedik, tatlı konuşacağız.
Peki Gaziantep usulü yapılmış baklavalar özellikle Türkiye'nin en iyi baklava ustalarının tarifine göre yapılmış. Heyecanlı mısınız?
Tabii ki kesinlikle tadını bile böyle görelim bakalım. Hep kutularda, pastanelerde görüyorduk. Bir de yerinde görelim.
Peki, çok teşekkür ederim. Bu sırada tabii sıradan biraz koptunuz, kusura bakmayın.
Hiç önemli değil.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Tabii çok fazla bir kuyruk var. Arkaya doğru uzanıyor. Çünkü bugün 27 çeşit yaklaşık 1500 dilim baklava dağıtılacak Eminönü Meydanı'nda. O yüzden kalabalık da buraya geldi. Tek tek sıraya girdi. Herkes o dağıtılan ikram baklavaları almak için. Saat 11.30'da başlamıştı festival ve bugün 3'e kadar da baklava dağıtımının devam etmesi bekleniyor.